Merhaba arkadaşlar, bu derste sizlere astroloji programı SolarFire ile orta noktalar, Arap noktaları, sabit yıldızlar ve asteroidleri açma kapama nasıl yapılır bunu anlatacağım. SolarFire ekranımı sizlerle paylaşıyorum şu anda. Burada doğum haritam. Arkadaşlar bilgileri girilmiş. Doğum haritama tıklıyorum ve natal harita sayfam açıldı. Burada göreceksiniz benim şu anda bir takım Arap noktalarım, orta noktalarım burada açık vaziyette arkadaşlar. Tekrar anlatıyorum. Haritaya tıklıyorsunuz. Sağ tıklıyorsunuz arkadaşlar mouse'da. Display User Defined Points sekmesi var. Bunu tıklıyorum ve bu sayfa File Management karşımıza geliyor arkadaşlar. Burada ben kendim için Hülya Özel Arap Noktaları adında bir dosya oluşturdum. Siz de buradan Create diyerek yeni bir mesela diyelim örnek orta noktalar diyelim ya da şöyle diyeyim, danışanların orta noktaları diyeyim. Danışan orta noktalar diyelim. Ya da siz kendi isminizi yazabilirsiniz. Burada oluşturuyorsunuz. Şimdi arkadaşlar danışan orta noktalara tıklıyorum ve buradan edit diyorum. Bakın burada User Defined Point Selection sekmesi çıktı arkadaşlar ve şu anda hiçbir şekilde bir orta nokta, bir Arap noktası, bir sabit yıldız arkadaşlar ya da bir asteroid burada seçili değil. Buradan arkadaşlar hepsini mesela Juno. Şu an arkadaşlar noktalar değil mi seçilmiş. Buradan Juno'yu seçiyorum. Bu tarafa atıyorum arkadaşlar. Add diyorum. Dilerseniz buradan Juno'nun sekmesini, ismini değiştirebilirsiniz. Buradan yazı tipini değiştirebilirsiniz. Ne şekilde görmek istiyorsanız ayarlayabilirsiniz. Şu an görmek istediğimiz natal haritanın üzerinde Juno arkadaşlar seçili. Buradan Güneş seçili, Venüs seçili, Mars seçili diyelim. Buradan gezegenleri bu şekilde seçiyorsunuz arkadaşlar. Bakın Kuzey Ay düğümü seçili. ASC noktası, MC noktası, Vertex arkadaşlar. Şans noktası, Cupido. Ve bakın arkadaşlar buralarda mesela IC noktasını seçebilirsiniz. The Black Moon'u seçebilirsiniz. Apollon, Kronos arkadaşlar burada hepsi var. Eris, Sedna, Selena görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar bakın. Bu şekilde bunları buradan seçiyorsunuz. Midpoint'lere gelelim arkadaşlar. Midpoint'leri buradan tıklıyorsunuz. Aynı şekilde bakın bütün burada orta noktaların hepsi mevcut. Hangisi size lazımsa burada otomatik hesaplanmış bir şekilde mesela Ay Mars orta noktası arkadaşlar. Ay Satürn orta noktası. Ay Ascendant ASC orta noktası, MC orta noktası. Daha da aşağılara gidelim arkadaşlar. Bakın.
Mesela ASC MC orta noktasına bulalım. Şimdi mesela burada bakın Güneş Uranüs orta noktası seçelim. Mesela benim kullandıklarımın arasında evet arkadaşlar Venüs Mars orta noktası önemli ilişkiler konusunda. Sonra Venüs Juno ilişkiler konusunda yine önemli. Devam ediyorum. Bakın ASC MC, ASC MC Ascendant ve Midheaven arkadaşlar orta noktası. Bu çok önemli bir orta nokta arkadaşlar. Çünkü kadersel olaylar bu noktada çok kuvvetli tetikleniyor. Ve Güneş ve Ay orta noktasını da bulalım. O da çok güzel çalışıyor. Bakın Ay ve Güneş veya Güneş ve Ay aynı zaten arkadaşlar. Bu şekilde bunları buraya biz bir liste oluşturduk farkındaysanız. Şimdi burada seçtiklerim natal haritada çıkmış olacak. Arkadaşlar Fixed Stars buradaki seçmede de bütün sabit yıldızlar önümüze geliyor. Bakın. Aldebaran'ı seçelim. Algol'ü seçelim. Mesela Vega'yı seçelim. Ne lazımsa arkadaşlar hepsini seçebilirsiniz ama hepsini seçtiğimiz zaman sayfa çok karışık oluyor. Mesela Hamal'ı seçelim. Tamam mı? Sonra da buradan bakın Arabic Part sekmesi var. Bunu tıkladığımda arkadaşlar işte bu can alıcı sadece İngilizce arkadaşlar. Çocuk orta noktası, kız çocuğu orta noktası, anne noktası. Burada arkadaşlar bir liste var. Burada arkadaşlar bir de şöyle bir şey var. Yetersiz bir orta nokta var. Ben bunları kullanıyorum ama size birazdan şeyi göstereceğim. Daha kuvvetli orta noktaların bir listesini vereceğim. Oradan ulaşabilirsiniz. Mesela arkadaşlar buradan bir bakalım. Mesela aşk orta noktası. Bakın otomatik hesaplamış. Hiç elle hesaplamanıza gerek yok. Buradan seçiyorum. Sonra bakın marriage, evlilik orta noktası, ölüm orta noktası gibi gibi gibi. Burada arkadaşlar anne ölüm orta noktası, baba ölüm orta noktası yok. Bakın bunları ben elle kendim ekledim. Onu da size gösteririm. Nereden bulduğumu öncelikle. Bakın anne orta noktası. Neyi göstereyim başka? Evet, erkek çocuğu orta noktası burada var arkadaşlar. Rektifikasyon yaparken kız çocuğu orta noktası burada var. Mesela bakın şu an kız çocuğu orta noktası P6 çıktı. Buraya mesela kız yazabilirsiniz.
Kayıt yaparız. Buradan tekrar edit yaptığımızda sayfa tekrar tekrar önümüze geliyor. Bakın burada kız oldu. Son ezanda erkek çocuğu. Buna tekrar erkek yazabilirim. 3 harf kabul ediyor arkadaşlar. Erkek desem anlayın, erkek çocuğu orta noktası. Tekrar edit diyorum. Burada arkadaşlar daha da eklemek isterseniz seçeneklerden bakacak. Bakın mesela Syzygy Moon arkadaşlar. Syzygy Moon'u buradan ekleyebilirsiniz. Bu da haritanızın üzerinde çıkabilir. Burada tutulmaları ekleyebilirsiniz. Burada arkadaşlar çeşitli seçenekler var. Size hangileri lazımsa buradan ekleyebilirsiniz. Şimdi Arap noktaları ile ilgili arkadaşlar Arap noktalarına tıkladığım zaman burada Select File çıkıyor. Ve burada benim eklediğim Arap noktaları, nasıl benim eklediğim Arap noktaları, bakın ben bunları kendim elle kaydettim. Mesela kaza noktası arkadaşlar, ölüm noktası, hastalık noktası, işte evlilik noktası, erkekler için evlilik noktası, dönüşüm noktası, çocuklar noktası, büyük anne, büyük baba noktası, boşanma noktası, ölüm noktası. Bakın arkadaşlar burada formüller şuradan çıkıyor. Bu Arabic Parts'ta Select File'ı tıkladıktan sonra burada Edit kısmında arkadaşlar veyahut da Create kısmına geldiğiniz zaman tekrardan buradan tasarımınızı yapıyorsunuz. Şimdi burada baba ölüm noktası veya herhangi bir sil baştan da kayıt yapıyor olabilirdik. Şu şekilde yapacaktık. Edit diyecektik arkadaşlar. Bakın mesela babanın ölüm noktasına geldim. Burada formül istiyor arkadaşlar. Formülü elle girme alanı burası. Peki bu bilgisayarda olmayan formülleri nereden buldum arkadaşlar? Bakın şimdi şuradan buluyorum. Size bir site göstereceğim. Şimdi ben bu siteden buldum bunları ve hepsi arkadaşlar çok doğru çalışan formüller. Kesinlikle tavsiye ediyorum. horoscopes.astro-sec.com arkadaşlar. Buradan ulaşabilirsiniz. İnternet sitesinden size bunu tavsiye ediyorum. Burada bütün çok geniş kapsamlı ihtiyacınız olabilecek tüm Arap noktaları, orta noktaları arkadaşlar bulunuyor. Bunları size tercüme edip de vermeyi düşünüyordum. Zamanım yetmedi. Sadece şunu göstermek istiyorum. İlerleyen zamanda yaparım da. Şimdi arkadaşlar bakın. Burada noktalar var. Birçok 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 uzun bir liste şeklinde bakın noktalar var. Yani sayfada gözükmüyor, kusura bakmayın. Daha net göstermeliyim. Bir saniye. Şimdi Şöyle yapayım. Evet. Şimdi arkadaşlar bakın. Burada bir A, bir B ve bir de C var değil mi? Şimdi arkadaşlar bu listede bunu birazdan size buradan tercümesini de göstereceğim. Şimdi şuradaki bir formül yeri var. Buradaki formülde arkadaşlar aradığımız şey bu lot dediği yer buradaki başlıklar yani isimler neyin orta noktası. Şimdi öyleyse bakın bu pers nokta point dediğimiz yer arkadaşlar şu personal point noktası. Bu da arkadaşlar buradaki A yapıyor. O zaman buradaki bu listenin şuradaki bilgilerini biz buraya gireceğiz. Burada ne diyor? A, S, C diyor. O zaman buraya geliyorum arkadaşlar. Bakın bir saniye. Ascendant'ı seçiyorum. Burada position of ascendant demiş. Burada da personal point demiş arkadaşlar. İkisi de aynı şey. Diğerine geliyorum. Bakın formüllerde her zaman şu değişmeyen bir durum. Bakın burada 1 artı burada A artı B, bakın burada eksi C. Her zaman bu şekilde çalışıyor formüller arkadaşlar. A artı B artı C. Öyleyse ikinci pozisyon burada bakıyoruz significator diyor. Burada da arkadaşlar mesela bunu buluyor olsaydık Mars'ın bilgilerini B'ye girecektiniz. O da şu şekilde neymiş? Burada Mars'ı seçmiş oluyorum. Sonra arkadaşlar bakın burada da eksi, burada da eksi. Burada da trigger arkadaşlar C olmuş oluyor bu şekilde. Burada ne var? Ruler of ASC. Onu da arkadaşlar bakın buradan yine seçiyorsunuz. Ruler of ne var? ASC ne arkadaşlar? Birinci ev girişi zaten. Bu şekilde bu siteden alacaklarınızı bu şekilde buraya gireceksiniz. Veya bakın burada add new var. Ben bunun üzerinden size anlattım ama add new derseniz sil baştan sayfa açılır. Bunu arkadaşlar kaydediyoruz bu şekilde ki ben şimdi kaydetmeyeyim çünkü sil baştan yapmak istiyorum şu an. Şöyle yapalım. Nasıl yapalım? Evet, şuradan add diyelim. Sil baştan olmuş olsun. Burada add dediğimiz için sil baştan başladı. Ne noktası diyelim. Hatta şöyle yapalım. Daha güzel olur. Şimdi bakın arkadaşlar bunu çeviriyorum buradan Türkçe'ye ve Türkçe'ye direkt tercüme oluyor zaten. Şimdi bakalım orta noktalara.
Kabiliyet noktası, kaza noktası. Neyi bulmak istiyorum? Can alıcı bir şey. Mesela oğullar, kardeşler. Solar Fire'da kardeşler de yok arkadaşlar bu arada. Felaket, sürgün, çocuklar mesela. Çocuklar, zaman sayı ve cinsiyet orta noktası arkadaşlar. Bakın. Nasıl anlayacaksınız bunu? Tek başınıza yaparken şu şekilde anlayacaksınız. Formül her zaman A artı B eksi C olduğuna göre buradaki çalışan sistem A, A, S, C, B Jüpiter, C'de arkadaşlar Mars. Yani Solar Fire'da elle girerken bu şekilde bakacaksınız. Şimdi ben size burada bakın kız çocukları ölüm noktası, ebeveynlerin ölümü noktası, kardeşlerin ölümü noktası arkadaşlar. Nasıl bir video paylaşmıştım. Çocuğun doğumundan kişinin rektifikasyonuna ulaşıyorduk. Burada da kardeşin mesela diyelim ölüm noktası arkadaşlar. Burada bu bilgi elinizde varsa bunu da referans alarak yeni rektifikasyon yapabilirsiniz. Devam edelim. Boşanma mesela orta noktası arkadaşlar. Yine boşanmadan bile rektifikasyon yapmak için bu bilgiler size işinize yarar. Devam edelim. Bakın büyük anne, büyük baba orta noktası. Yine bunların vefatları ile ilgili bir şeyler bulunabilir. Başka. Bakın aşk ve uyum, aşk, evlilik, aşk ve evlilik, birinci evlilik, aşk ve evlilik, ikinci evlilik orta noktaları arkadaşlar. Birçok orta nokta var. Bakın evlilik orta noktası, evlilik ve aşk orta noktası. Bakın erkeklerin birinci evliliği, erkeklerin ikinci evliliği, kadınların birinci evliliği, kadınların ikinci evliliği, evlilik zamanı noktası arkadaşlar. ASC artı Ay eksi Güneş. Anne, aile, cinayet. Şimdi başka. Ebeveynlerin arkadaşlar ölümünü aramıştım aslında şu anda. Kardeşler orta noktası. Kaza ve ameliyat noktası arkadaşlar. Bu da çok kullandığım bir nokta. Çünkü bunu ben denedim. Gerçi hepsini denedim ama bundan çok <laughs> memnun kaldım. Çünkü trafik kazası geçirdiğim zamanlarda tam günü gününe aslında bilseymişim o zamanlar astrolojiden anlasaymışım tahmin yapılabilirmiş. Net bir göstergeler buldum çünkü orada. Olağan dışı olaylar orta noktası, Venüs aşk orta noktası, zafer orta noktası, şiddet orta noktası, düğünler arkadaşlar. Düğün ne zaman olur mesela düşün. 9. ev, 3. ev Venüs. Yani 9. ev artı 3. ev eksi Venüs oluyor. Burada ailenin, annenin ve babanın arkadaşlar noktasını aramıştım ama niye bulamadım?
Tamam, ebeveynler ölümü olsun burada. Bunu girelim. Aslında rektifikasyon için anne ve babanın ölümünden çok kullandığımız için aslında ben size onu göstermek istiyorum. Bulabileyim şuradan. Bir saniye. Acaba atladım mı arkadaşlar? Çünkü buradan aldım kendim alırken de bilgileri. Şu an niçin göremedim? Bir saniye. Tamam, bulamadım ama kendimden gösteririm o zaman. Burada anne ölüm noktası çünkü var. Burada gördüğünüz gibi arkadaşlar annenin ölüm noktasını size veriyorum. Ascendant A, B Venüs eksi Satürn annenin ölüm noktasını veriyor. Bu formül. Bu lazım olur. Bunu yazabilirsiniz elle hesaplayacaklar için. Çünkü elle hesaplamayı da anlatacağım. Sonra babanın ölüm noktasını da size vereyim. Babanın ölüm noktası da arkadaşlar Ascendant artı Satürn eksi Jüpiter baba ölüm noktasını veriyor. Bunlar arkadaşlar rektifikasyon için geçerli. Tamam, bir kez daha herhangi bir tanesini seçip elle de girmeyi tekrar göstermek istiyorum. Mesela çocuklar erkek çocuk noktası, bunu seçelim. Şöyle seçelim. Neymiş formül? A artı B eksi C, o da ASC artı Jüpiter eksi Ay. Öyleyse buraya geliyoruz. Edit diyoruz. New add diyoruz. Nerede? Evet arkadaşlar, buraya new add diyoruz. İsmini yazıyoruz. Mesela çocuklar erkek diyelim. Burada neydi? ASC artı Jüpiter'de. Burada da eksi A'ydı arkadaşlar. Doğru. Buradan kaydettiğim zaman bunu da kaydetmiş oluyor. Bu şekilde.
Evet, bu siteyi bir kez daha göstereyim. Hatta arkadaşlar şöyle yapayım. Bu ekranı biraz büyüteyim ve formülleri hızlı bir şekilde geçeyim. Belki siteye her ülkede açılmayabiliyor. Bazen Türkiye'de olduğum zamanlarda ulaşamadığım yurt dışı siteleri oluyor. O yüzden bilgi burada kalsın. Size bunu bu şekilde vermiş olayım. Evet, şimdi bakın kabiliyet noktası. Formülü de şuraya yazayım arkadaşlar. Şimdi buradakinin mealini size söylüyorum. Ve Solar Fire'a, bunun da rengi güzel değil. Solar Fire elle girişte arkadaşlar formül A artı B eksi C. Formül bu şekilde girilecek arkadaşlar. A neresi? A burası. B burası. Ve C burası. Bu şekilde gireceksiniz bilgileri. Yani burası artı olacak aralarında, burası eksi şeklinde olacak arkadaşlar. Buradan da ismine bakacaksınız. Size hangi nokta lazım? Evet, şimdi size hangi nokta lazım? Mesela kabiliyet noktası olabilir. Şöyle işaretleyeyim. Kabiliyet noktası lazımsa arkadaşlar formülü buradan bakacaksınız. Bunu şimdi aşağıya doğru gideceğim. Evde bolluk, başarı. Arkadaşlar gözüm takdir noktası mesela. Astroloji noktası, kötü şans noktası, güzellik, iyilik, vasiyet. Bunu arkadaşlar bu şekilde geçiyorum. Lazım olanı durdura durdura videodan alırsınız. Umarım gözüküyordur. Evet, kardeşler noktası, abiler, ablalar noktası. Bir saniye. Bakın burası da önemli. Kardeş noktası, abiler, ablalar noktası, Bakın erkek ve kız kardeşler ölüm noktası, erkek ve kız kardeşler sayısı noktası, iş ortaklıkları, alım, satım, kanser noktası, tutsaklık noktası, doğum için esaret. Burada arkadaşlar Google Translate çevirdiği için bazı kelimeleri anlamsız bulabilirsiniz. Anlamaya çalışın. Değişiklik noktası, çekicilik ve görgü, çocuklar, çocukların zaman, sayı ve cinsiyetleri, çocuklar kadın, çocuklar erkek 1, çocuklar erkek 2, tesadüf noktası, ticaret noktası, kadınların durumu, erkeklerin durumu noktası arkadaşlar. Hoşnutluk noktası, yolsuzluk noktası, kesme ve cerrahi ameliyat noktası arkadaşlar. ASC artı Satürn eksi Mars formülüyle kız çocukları noktası. Bakın yine ölüm noktası, ebeveynlerin ölümü noktası, kardeşlerin ölümü noktası, ölüm afet noktası, ölüm yenilenme parçalanma. Bakın borç noktası, aldatma noktası, bağımlılık noktası, arzu ve cinsel çekicilik noktası, kader noktası, yıkım noktası. Arkadaşlar hayal kırıklığı noktası, eğitim noktası, boşanma noktası 2, boşanma noktası 1, dayanıklılık noktası, beklenen doğum noktası, inanç ve din noktası, sadakat noktası, yanlış aşk noktası, aile noktası, şöhret noktası, arkadaşlar kız çocukları, finans noktası, aptallık noktası, servet noktası, hayvancılıkta servet noktası, sahtekarlık noktası, arkadaşlar noktası, dostluk ve düşmanlık noktası, dostluk aşkı noktası, cinsiyet noktası arkadaşlar, doğmamış bir çocuk gibi bilinmeyen bir kişinin kızları noktası, büyük anne ve arkadaşlar bakın dedikodu noktası bile var. Büyük anne ve büyük baba ile ilgili bilgiler noktası, miras noktası, yüksek öğretim noktası, tarihler, bilim, onur ve asalet arkadaşlar, hayvancılıkta servet noktası, hastalık noktası, hapis cezası noktası, yine miras noktası arkadaşlar, samimiyetsizlik noktası, entelektüellik noktası, ilişki, herhangi ilişkiler, ticaret olabilir, bayan ilişkisi, erkek ilişkisi noktası, yolculuklar noktası, hava ile yolculuklar noktası, karadan yolculuklar noktası, suyla yolculuklar noktası, öldüren gezegenlerle ilgili arkadaşlar, krallarla ilgili burada yine devam ediyorum. Birçok ortak nokta, aşk ve uyum noktası, birinci evlilik noktası, ikinci evlilik noktası formülü arkadaşlar. Belki burada İlgilenenler için bakın birinci evlilik noktası ASC artı Jüpiter eksi Venüs'müş. İkinci evlilik noktası ASC artı Venüs eksi Jüpiter noktası arkadaşlar. Şans noktası, hakimlik ve meslek noktası, erkek çocuklar noktası, evlilik, aşk noktaları arkadaşlar. Bakın burada yine erkeklerin birinci evliliği noktası, erkeklerin ikinci evliliği noktası. Sonra arkadaşlar kadınların birinci evliliği noktası, ikinci evliliği noktası. Yine burada önemli bir ortak nokta benim kullandığım evlilik zamanı orta noktası. Bu da arkadaşlar yine ASC artı Ay eksi Güneş. Ustalık noktası arkadaşlar, mucizeler noktası, kadınların suistimali noktası, yanlış anlama noktası, tevazu noktası, talih noktası, anne arkadaşlar, anne noktası, cinayet noktası, düşman noktası, burada dikkatimi çeken, gözüme görünen, ebeveynlerle ilgili orta noktalar var, tehlike noktaları var arkadaşlar, mülk noktaları var, övgü ve kabul noktaları var, İntikam noktası da var, gizli düşmanlar noktası arkadaşlar, orta noktası, hastalık yine orta noktası, damadının bile arkadaşlar gördüğünüz gibi orta noktası var, yani kişinin ani şans, ani ilerleme. Bakın şu noktaları da kullanıyorum ben. Ani ilerleme, ani şans, ani ayrılık noktaları arkadaşlar. Bu ameliyat ve kaza noktası işte ben de çok güzel çalışmıştı. Ameliyat ve kaza noktası, yani tam o noktaya transit aldığım gün ben büyük bir trafik kazası geçirmiştim. Yani doğru göstermişti. Sürpriz noktası. Evet, dönüşüm noktası da arkadaşlar önemli. Bu dönüşüm noktasını da kullanıyorum. Size tavsiye edebilirim. Hayatımdaki değişiklikler bu nokta tetiklendiğinde arkadaşlar olmuş. Karadan seyahat yine suda yolculuk arkadaşlar. Başka? Evet, düğünlerle ilgili arkadaşlar 9. ev ve 3. evin eksi Venüs'ten çıkması. Bu şekilde burada orta noktalar var. Bunlardan kesinlikle faydalanmanızı tavsiye ediyorum. Bu şekilde tekrar son bir toparlama yapayım. Haritayı açıyoruz. Sağ tıklıyoruz ve buradan arkadaşlar oluşturuyoruz. Ben yine kendi haritalarımı açmak istemiştim. Bu şekilde.